Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Oğlak burçlarına ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşları bir ile yedi Şubat iki bin yirmi bir haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Bugün yeni bir açılımla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Gün gün bakmayacağım. Ee, şimdi zaten kartları çekeyim. Size açıklamayı yapacağım. Bu belirleyici kartımız yine ve tamamlayıcısı. Bu şekilde daha verimli olacağını düşünüyorum ve bu açılım da bana ait bir açılım. Onu da söyleyeyim. Şimdi sevgili Oğlak burçları, bu bölüm dediğim gibi zaten belirleyici kart, haftaya damgasını vuran olayı gösterecek, en ağır basanı söyleyecek. Bu bölüm bu hafta sizi iş konusunda neler bekliyor? Bu bölüm size aşk hayatınızda neler bekliyor ve bu bölümde sağlık olarak sizi neler bekliyor bu hafta? Bunları bize söyleyecek sevgili Oğlak burçları. Belirleyici kartınızı söyleyeyim. Bir gitme durumları, bir gelme durumları olup birileri bir yerlere gidebilir. Bir yolculama durumunuz olabilir ya da birilerini yoldan bekleyeceksiniz ama şu an tahtınızda rahat bir şekilde bu hafta oturuyor görünüyorsunuz sevgili Oğlak burçları. Ama gitmek istediğiniz bir takım yerler var. Sadece şu an engel var. O engellerden dolayı e, taşınmak, yer değiştirmek, iş değiştirmek, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz sevgili Oğlak burçları ama şu an bu hafta için biraz bunlar zor görünüyor bazılarımız için. Bazılarımız içinse de gerçekten bu hafta birileri gelebilir ya da gidebilir. Yolculukları gösterir. Taşınmayı da gösterir aynı zamanda. Evet sevgili Oğlak burçları, peki iş hayatınızda bu hafta sizi neler bekliyor? Bu hafta işlerle alakalı yeni bir takım başlangıçlar yapacaksınız. Yeni bir takım giriş, girişimleriniz olacak. Eskiyi bitiriyorsunuz, yeni bir takım şeylere başlıyorsunuz bu hafta. Ve bu başlayacağınız e, işler biraz mücadele isteyen, e, sağlam böyle çaba göstermeniz gereken bir takım mevzular sevgili Oğlak burçları. Öyle pek de hani kolay bir şeyler değil. Biraz bu hafta işinize yönelik çabalar göstereceksiniz. Bir takım da bununla alakalı korkularınız, kaygılarınız da var sevgili Oğlak burçları. Bu yeni başlayacağınız şey ama e, eskiye göre çok daha iyi bir şeyler olduğunu size söyleyeyim. Vereceğiniz çaba, göstereceğiniz, e, vereceğiniz emek, göstereceğiniz çaba buna değecek sevgili Oğlak burçları. İçiniz rahat olsun. Gerçekten güzel bir şeylere başlıyorsunuz ve eskiyi, size artık faydası getirmeyen şeyleri silip hayatınızdan çıkardığınız için de çok güzel bir şey yapmış oluyorsunuz. O korkularınızı da hiç e, O kadar kafanıza takmayın. Hatta mümkünse tamamen korkularınızı hayatınızdan çıkarın. Onlar size sadece engel olur. Başka bir faydası, yani hiçbir faydası olmaz. Aşk hayatınızda sevgili Oğlak burçları yeni bir şeylere başlıyorsunuz. Hatta iki e, karşı cinsten şöyle söyleyeyim. İki kişi arasında sanki e, bir seçim yapacaksınız gibi ya da iki kişi tarafından bu hafta ilgi alaka görme durumunuz söz konusu olacak. Yani eğer ilişkiniz varsa sevgili Oğlak burçları, evliyseniz, ilişkiniz de varsa bir kişi daha size ilgi gösterebilir buna rağmen. Eğer yoksa iki kişi tarafından e, ilgi ve alaka göreceksiniz ve gerçekten çok hoşunuza gidecek e, bir teklif de alabilirsiniz bu hafta ve e, duyacağınız ya da göreceğiniz ilgi alaka sizin çok hoşunuza gidecek bu hafta sevgili Oğlak burçları. Peki sağlığınızda neler sizi bekliyor? Sağlığınızda biraz kafanız karışık olacak bu hafta ve biraz belirsizlikler var. Ee, ama sonucu güzel, yani gerçekten e, rahatlık, e, nasıl diyeyim size? Bu kart gerçekten kafanıza takmamanız gerektiğini söyler. E, havai olun der. Hatta yani gerçekten kafanıza boşu boşuna takmayın der. Oysa siz e, biraz şöyle söyleyeyim, sağlığınızla alakalı endişeleriniz olacak sevgili Oğlak burçları. Ama özünde yaşayacağınız ciddi bir sıkıntı olmayacak. Yani belki bir sağlık kontrolüne gitmeniz gerekebilir. Gidip gitmemeyi bir düşüneceksiniz. Ya da e, ufak tefek bir şeyler kendinizde hissedeceksiniz. Ne yapmanız gerektiğinde bir kafanız karışacak. Ama ciddi bir durum yok. Gerçekten yok ve e, sadece düşüncelerinizde kafa karışıklığına sebep verecek bir olay bu. Yine de bir kart çekmek istiyorum. Gerçekten yok. Hayır. Ee, çıkan kartta diğer kartı zaten destekledi. Sevgili Oğlak burçları, bu hafta kafanıza takılmanız gereken ya da ciddi bir sağlık sorununuz yok, görünmüyor. Kuruntulardan da kendinizi kurtarın. Hiçbir şekilde hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Bu hafta genel olarak sizlere güzel çıktı. Yükselen burcunuzu da lütfen izlemeyi ihmal etmeyin ve haftaya sizi neler bekliyor onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.